Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, genel bir kahve bakımı yapacağız. Gücüm yettiğince günde iki tane çekmeye çalışıyorum. Şu anda gece saat iki buçukta ikinci aklımdaki kişi videosunu çekiyorum. Bir sabah kahve içtim, bir akşam kahve içtim. İkisini genele ayırdım. Ee, bakalım genel bize ne verecek? Sizin niyetinize kapattık. Zamansız zamanlı bir bakım. Ne zaman niyet alırsanız, ne zaman denk gelirseniz o zaman niyet alıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, karşılıksız bir emek veriyorum. Alma verme dengesini korursanız çok sevinirim. Koruyan herkese şifa olsun. Emeğimize karşılık beğeni atın, yorum atın. Ee, abone olup zil bildirimini açarsanız da tüm videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur arkadaşlar. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ve kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca <clears throat> Instagram Duru fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Şöyle bir geneline bakıyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane yol çıkmış. Sizin sırtınızdan çıkan bir yol. Böyle siz boylu boyunca duruyorsunuz. İki tane yol. İki yolun var açık ama bu senin hayatını değiştirecek yollar. Hayat döngün değişiyor. Yaşam tarzın değişiyor. Böyle kabuklarını kırarsın ya, böyle bir enerji içine giriyorsun. Ve birazcık böyle kuralsız yaşayacaksın sanki. Hani kuralları, yasakları bir kenara bırakıp arzularının peşinden gidebilirsin bu ara. Tutkular, arzular birazcık yükselebilir arkadaşlarım. Çünkü e, ilerlediğin yerde niyet ettiğin kişi var. Onunla da böyle e, dudak dudağa gelmişsiniz. Yani tamam deyip bir şekilde tekrardan başlamayı kabul ediyorsun gibi gözüküyor.
Karşılıklı bir oturmanız var arkadaşlar. Sanki böyle iki kadeh elinizde bir şeyi kutlarsınız, bir ilişkiyi kutlarsınız ya da sadece birlikte böyle karşılıklı oturmuşsunuz, bir şeyler içiyorsunuz bu kişiyle. Ama yol belli, çizgi belli, yön belli, konuşmalar gayet aydınlık. O, o taraf net. O taraf net. Ne istediğini biliyor. Ama senin kafanda ikilem olacak. Bazı kabukları kıracaksın ama aklın yine iki parçaya bölünecek gibi gözüküyor. Hayatın inanılmaz hareketli. Yani sürekli bir koşturmaca, sürekli bir telaş. Belki kalabalık bir ortamda çalışıyorsun. Belki yükün, sorumluluğun çok fazla ama sürekli bir koşturmacan, telaşın var. Bundan sonraki döngüde de bir telaşın olacak ama bu sanki yeni bir ortama girmenin telaşı. Sanki bir yenilenmenin telaşı. Çünkü elin, kolun, her tarafın çiçekle dolmuş. Bir mutluluk yaşıyorsun ve yaşadığın mutluluğun üzerine böyle yeni yeni telaşlar ekleniyor üzerine. Ve etrafında da yeni yüzler. Yani yeni birileriyle tanışabilirsin. Yeni ortama girebilirsin arkadaşım. Bir e, dileğin var, bir yıldız var ama üstü sanki bir kapakla kapanmış. Hani bir olay aydınlığa kavuşuyor. Üstü kapanmış, ertelenmiş bir konu. Bu biraz senin maddiyatınla alakalı bir durum. Hani bir mirastır, gelecektir, gelmemiştir, üstü kapatılmış ama o kapak açılacak ve o miras sana gelecek arkadaşım. Elinle tutup kaldırdığın bir bayrağın var. Böyle bayrağı iki ucundan tutmuşsun, hani filama gibi, bayrak gibi. İşte bu dersin ya, böyle bir e, bir mutluluktan dolayı yapacaksın bu eylemi. Bir olaya mutlu oluyorsun. Çünkü bir kaya var önünde. Kayanın üzerine çıkmışsın. Bir mutluluğunla birlikte böyle bir zaferini etrafına duyuracaksın arkadaşım. Ayağının etrafında iki üç tane kedi çıkmış. Ama falda kedi nankör derler. Ben bir e, kedilerin nankör olmadığına inanıyorum. Araştırın, siz de öğrenirsiniz gerçeğini. Sadece Google'a kediler nankör müdür yazın, sebebini oradan öğrenin. Kediler nankör yaratılan varlıklar değildir. Falda simge olarak nankörlüğü temsil edebilir ama o da görünüş şekline göre değişir. Ayağının yanında iki üç tane kedi var arkadaşım ama yukarıdan da, yukarı taraftan da sana doğru uzanan bir çiçek var.
Muhtemelen sen bir hayvanı sevindiriyorsun. Bu da bir sadakadır. Etrafında var olan hayvanlara birkaç yemek verebilirsin. Bir kap su verebilirsin bak. Ya yapmışsın ya yapacaksın. Onun sana getirdiği bir mutluluk olacak. Yani verdiğini alacaksın, fazlasını alacaksın. Sen vereceksin ama fazlasını verecek Allah sana. Yani çık dışarıya iki üç tane kediye bir yemek ver. Niyetin sadece Allah rızası olsun. Karşılığı sana geliyor arkadaşım bir güzellik olarak. Yani insanlara vermek de sadakadır. İnsanlarla paylaşmak, hayvanlarla paylaşmak da sadakadır. Ve burada kedi simgesini o şekilde güzel bir şekilde gördüğüm için e, muhtemelen yaparsan da bir güzellik yaşayacaksın. Biraz etine dolgun, kafası yuvarlak ama vücudu biraz kilolu bir kişiden sana böyle uzatılan bir mum var. Mum, aydınlık, aydınlanıyorsun. Bir konuda sana ferahlık veriyor bu kişi. Bir konuda kafa karışıklığının gitmesini sağlıyor ya da merakla beklediğin bir sorunun cevabını veriyor. Arkadaşım böyle ayağının altında tekerlek var bir kişinin. Yani bir gün bakıyorsun sana doğru geliyor, bir gün bakıyorsun geri geri gidiyor. Ama bu kişinin kafası karışık değil. Yani kendi emeğin olmadığı için böyle davranmıyor. Kendi hayatındaki böyle etrafında dikenli teller çıkmış sanki. Kendi hayatındaki sorunlar yüzünden böyle gelgitler yaşıyor bu kişi. Ya da sana da yaşatıyor istemeden. Ama bu döngüden çıkacak, dörtlü bir vakit vermiş. Eliyle de zaten uğraştığı bir şeyler var. Hani bir şeyleri tamamlamaya çalışıyor, yapmaya çalışıyor gibi. Ee, rahatlayacak arkadaşlar yakın vadede. Trabzon'un T'si çıkmış burada. Çok belirgin. Bir de Adana'nın A'sı var. <clears throat> Yakınında, yörende ya da hanende olan bir kişi olabilir. Birden bir olay anlatacak sana, bir sıkıntısını anlatacak birdenbire, hiç haberin yokken aniden pat diye söyleyecek, şaşıracaksın. Ama bunun çözümü de senin elinde. Yani senden muhtemelen yardım istemek için böyle bir şey anlatacak. Ee, ve bu problemi de sen çözeceksin gibi duruyor.
Bir kişiden sana gelen bir hediye var. Böyle <clears throat> nasıl diyeyim? Hani elinde bir kutu gibi duruyor küçük. Takı değil. Ee, bir hediyelik eşya olur. Çakmak gibi böyle şu kadar bir şey elinde tutuyor ve sana uzatıyor böyle. Bir hediye arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım şimdi niyetlerimizi, dileklerimizi tutalım. Bakalım tabağınız bize ne verecek arkadaşlarım. Şöyle biraz sallayayım. Çok içmişim galiba. Kahvesine biraz sertleşmiş. Aktıkça şekiller belli olacak. Öncelikle dileğin gerçekleşiyor. Ama biraz akıtayım ki şekiller net olsun. Evet. Bir yere oturmuşsun. Dizini bükmüşsün. Uzağa bakıyorsun. Yani bu uzağa bakmak, hayale dalmak gibi. Hayal ettiklerini düşünmek gibi. Bak aslında önün aydınlık arkadaşım. Karşı taraf aydınlık. Hayaline kavuşacaksın yakın zamanda. Ama sen çok fazla endişe ediyorsun. Çok fazla kaygılısın. Aslında sanki hayatındaki sıkıntılar böyle dolaylı yoldan etraftan geliyor sanki. Etrafındaki insanların sıkıntısını alıyorsun. Ya çok derdini dinliyorsun ya da çok fazla sorumluluk almışsın. Sürekli etrafındaki insanlardan gelen bir enerji bak. Sen aslında kendi kendine kalsan karşı tarafın aydınlık ama sırtındaki yükler seni biraz dibe çekmiş.
Şöyle baktığımda bak burada da bir bayraklı yer var. Bayrak, e, devletle alakalı bir işin olabilir. Devletle alakalı, e, resmi kurumla alakalı bir amacın olabilir. E, bu da sana biraz hayal gibi geliyor. Böyle kafanı kaldırmışsın, ağzını açmışsın, yukarıya bakıyorsun. E, dualar ediyorsun belki ama umutsuz. Biraz umutsuz bakıyorsun. Ancak devletle alakalı işinde bir zafer elde ediyorsun ve burada bir başkasının eli var. Başka bir kişiden gelecek olan destekle bir göz aydınlığı yaşayacaksın arkadaşım. Evet, şimdi haydi bakalım beni izleyen arkadaşlarım. İş hayatınızla alakalı sizin için ne verecek bir bakalım. Ve aşk hayatınızla alakalı. İş hayatıyla alakalı savrulmalar yaşamışsın. Bak yanındaki yörendeki insanlardan hep bir darbe yemişsin. Birilerinin arkandan iş çevirdiği de düşünüyor olabilirsin. Çünkü kılıcını kuşanmışsın, birilerine karşı kızgınlığın var. Savrulmaların olmuş ama yine söylüyorum. Bir kişi kaynaklı gelecek bir destek senin bu iş kargaşa durumunu dengeye oturtacak arkadaşım. Gönül rahatlığı yaşayacaksın. Ee, bir zafer durumun söz konusu olacak diyor. Peki aşk ile alakalı ne veriyor dediğimde, seni yormuş ve yara bere içinde bırakmış bir ilişki. Sürekli zihninde muhakeme ediyorsun bu durumu. Artık seçim yapacağım, artık yoluma bakacağım dediğin bir durumdan da geçiyor olabilirsin. Ancak burada diyor ki karşı taraf içinde saklı tuttuğu duygularını dile getirecek. Sırrını açacak. Ve onun duyguları dile getirmesi <clears throat> aslında onun pişmanlığını dile getirmesi olacak ve sizin aranızda bir kutlama yaşanacak olarak veriyor. Peki aklınızdaki kişinin duyguları size karşı nelermiş? Bir de buna bakalım.
Wow, güneşle açtı. Biraz kurnaz, kılı kırk yaran karakter. Asla yaş tahtaya basmaz diyor. Kendi bildiği doğrudan vazgeçmez diyor. Ama seninle alakalı zirveye odaklanmış. Yani barış istiyorsa bunu gerçekleştirir diyor. Ee, masumiyetinin de farkında. Senin masumiyetinin ya da duygularının da masumiyetinin farkında. Ve güneş kartı bu kişiyle aranızdaki döngünün netleşeceğini söylüyor arkadaşlar. Aranızdaki enerji netleşecek ama aydınlık bir şekilde de devam edecek olarak veriyor. Evet, şimdi harf ve zaman soracağız. Haydi bakalım ilk harfimizi soralım. Net gördüğüm tüm harfleri söyleyeceğim arkadaşlarım. İlk olarak Niğde'nin N'si, Lüleburgaz'ın L'si, Adana'nın A'sı, Hatay'ın H'si. Bir de boynu bükük bir kişi çıkmış burada. Biraz boynunu bükmüş. İkinci olarak soralım. Zeytinin Z'si, Trabzon'un T'si, üzümün Ü'sü ve Fırat'ın F'si çıkmış. Bir de Yozgat'ın Y'si. Üçüncü olarak soralım. Ee, Van'ın V'sini vermiş. Ee, Kastamonu'nun K'sını vermiş. Şanlıurfa'nın Ş'sini vermiş arkadaşım. Ve Sivas'ın S'si var bir de. Bir de şurada İzmir'in İ'si. Evet, şimdi zaman soracağız. Aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Giresun'un G'sini vermiş burada farklı bir harf olarak ve zaman olarak altı rakamını vermiş. altı gün, altı saat, altılı bir tarih. Maksimum altı hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanları evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.